Edinilen bilgiye göre olay, yirmi iki Aralık Çarşamba sabahı, saat on otuz sıralarında, Çamlıpınar Mahallesi gazeteci yazar İsmail Sivri Bulvarı üzerinde bulunan bir iş yerinde meydana geldi. İddiaya göre D B yönetimindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bir iş yerine girdi. Çalışanlar korku dolu anlar yaşarken, kaza nedeniyle bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Şans eseri kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Kaza sonucu iş yerinde yaklaşık yüz elli bin lira maddi hasar meydana geldiği belirtildi. Öte yandan iş yerine giren aracın sürücüsü D B'nin, otomobiliyle seyir halindeyken polis uygulama noktasını fark ettiği, alkollü olduğu için polisi fark edip, aniden direksiyonu kırıp sokağa girmek isterken, aracın kontrolünü kaybederek, sokak bitişiğindeki iş yerine daldığı öne sürüldü. Meydana gelen kaza, iş yerinin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde seyir halindeki aracın aniden sağa dönmek isterken, kontrolünü yitirdiği ve iş yerine girdiği anlar yer aldı. Ayrıca görüntülerde, kazanın birkaç saniye öncesinde kaldırımda anne ve çocuğunun yürüdüğü, iş yerinde çalışan üç kişinin büyük korku yaşadığı anlar da görüldü. İş yerine giren araç sürücüsü, ifadesi alınmak üzere emniyete götürülürken, kaza ile ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.